Herhangi bir eğitmen değilim. Bir motosikletle alakalı bir eğitim vermeye yetkim gibi kavrama yapmak lazım.
Scooter yok.
Scooter adım adım. Gaz verdikçe kavramayı açıyorum. Gaz verdikçe kavramayı. Şu an gazla sıfır, kavrama noktasının altındayım bakın. Tam gaz debriyaj çekili değil. Motor akabiliyor ama çok yakınım. Şimdi vermeye başlıyorum ve debriyajı da salıyorum. Yavaşça. Gazı ne kadar açarsam o ikisi birbirine bağlıymış. Motosiklette e, scooter tipi debriyaj kavraması bu şekilde. Aslında ikisinin de tekniği aynı. Bir tanesi mekanik olarak bağlı ve önden ayarlanmış bir sistem. Öbüründe siz kendiniz bunu scooter'daki debriyaj sisteminin çalışma mantığını taklit ederek aslında motorunuza bir kontrol sağlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar ve selamlar sunuyorum sizlere. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yine sınav parkurundayız. Samandıra'da e, motosiklet eğitim parkuru burası. E, insanlar yine bol bol burada çalışıyor, antrenmanlarını yapıyorlar. Şimdi konu biraz eğitimle alakalı. Eğitimin kapalı alan eğitimi, e, kursta alınan eğitim. Kursta alınan eğitim neden yetersiz e, görüyoruz? E, bu doğrultuda hani e, farklı gözlemlerim var. Buradaki hocalarla konuştum. E, öğrencinin beklentisi ne? Buradaki ehliyet almak isteyen. E, yani insandan insana tabii ki beklentiler değişiyor. Hani bazı insan beni sınavdan geçirecek kadar öğret bana. E, gerisi önemli değil derken bazı insan da diyor ki hayır, ben bunu tamamen iyi bir şekilde kullanıyor olmak istiyorum ve bana bu e, değerde bir eğitim ver diyorlar. İnsanların da beklentisine göre buradaki hocalar da bunları karşılamaya çalışıyor. Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Genelde sizlere şöyle rölantiye getir, rölantide tut motoru, motor kendi kendine aksın derler. Motorlar e, tabii ehliyet sınıf, sınıflarına göre şeyleri değiştiği için, güçleri ve e, torkları da değiştiği için tabii orada da biraz fark oluşuyor. Örnek veriyorum, Dominar dört yüzün e, rölantide gittiği hızla M T yedininki aynı değil. O yüzden mesela rölant, e, Dominar dört yüzde işte rölantide şöyle çevir, kafanı dön, işte rölantiye bindir motoru şöyle çevir çevir çevir.
Şeklinde hani bunun rölantisini öldüremezsin ama hani istediğin gazı istediğin anda veremediğin için de burada açıkçası bir sıkıntı yaşarsın. Ama ne olması lazım? Olması gereken şey şu. Biraz scooter taktiğiyle kullanıyor olmak lazım. Şu an biraz trafiğe çıkıyorum ama debriyajı çektim, kavrama noktasına getirdim. Dönüşümü sağlarken akıtıyorum motoru ve güce ihtiyacım olduğu zaman gazı da kullanabiliyorum. Yani bu enstrümanların gaz var, debriyaj var, fren var. Hepsine bir şekilde hakim olabilecek yetenekte bir sürücü çıkması lazım buradan diye benim mantığım bunu söylüyor bana. Ama motosiklet kurslarından öğrencilerin beklen-, beklentisi şu. Hocam beni sınavdan geçir. Şimdi hocam beni sınavdan geçir dendiği zaman hoca da işte yok debriyajı, e, kavrama noktasına getireceksin, gazı vereceksin, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın falan dediği zaman e, bu sefer ne yapıyor? Adayın kafası karışıyor. Aday bunları, e, denemesi, tatbik etmesi daha uzun zaman oluyor. Şimdi bu arada şeyi yola çıkalım. Vitesli motor gazı çok aç, aç kapaya gelmeyen bir motor. Ve bu sebepten dolayı da yani şöyle arkadaşa biraz engel olduk gibi şu şekilde dönüyor olmak lazım. Bu arada biz de takip edelim onu. Gerçekten buraya mı dönüyoruz ya? Yani motorda bir özgüven. Gazı kullanmaktan korkmamak. Gazın o vitesli motordaki, eee, vahşetini nasıl yumuşatacağını debriyajda bilmek. Bunlar çok önemli şeyler. Örnek veriyorum, demin sadece gazla şey yaptım. Gazı ka-, açtım, kapattım, açtım, kapattım. Bu istemediğimiz bir şey. Ama mesela örnek veriyorum. Şöyle debriyajla yumuşatmayı bilse mesela aday. Şöyle arkadaşın arkasından gidelim. Bak arkadaşın arkasına. Hani arkadaş fren yapabilir, düşebilir, bir şey yapabilir. Hani ben her şeye hazırım. İstediğim zaman gaz verebilirim. İstediğim zaman şey yapabilirim. Yani orada benim, e, rölanti mesela motor istop etmeye yaklaştı, bir şey oldu. Debriyaj çekip gaz verip, e, biraz motoru istoptan kurtarabilirim. Örnek veriyorum. Yani olabildiğince şeyleri elimize almamız lazım. İpleri elimize almamız lazım. Ama tabii ki bu ipleri elimize aldığımız yol şeyin, eee, en kolay yolu değil. Bu sınavı geçmenin en kolay yolu olmuyor. Ama trafikte bizi en rahat hissettiren, eee, konum da yani, eee, bizim bu motoru bütün enstrümanlarıyla iyi bir şekilde kullanmamız şeklinde oluyor.
Yani burada normalde rölantiye bindirirler. Ama ben böyle hafiften gazla ve yarım debriyajla onları dozajlayabilecek, eee, bir antrenmanı yapmış sürücünün çok daha kendinden emin bir şekilde o sınav stresi altında da kafası karışmadan rahat bir şekilde motorunu idame ettirebileceğini düşünüyorum. Aslında, eee, bu işte Honda'nın akademisi var. İşte ne bileyim, onun haricinde farklı akademiler var. Motosiklet ak-, akademileri var. Hani buralarda öğretilen şeyler bunlar. Mesela önümdeki hanımefendi biraz yavaş gidiyor. Ne yapıyorum? Debriyajı çektim. Sonra biraz yavaşlıyorum. Yani trafikte de böyle. Önünüzdeki araba duruyor, yavaşlıyor, şey yapıyor. Biz gazı kapatıyoruz. Yarım debriyajdayım. Scooter gibi kavrama yapmak lazım. Scooter, e, rölantiye, yani motoru çalıştırmaya, motor saymaya başladığı zaman, çalışmaya başladığı zaman ne yapıyor? Mesela örnek veriyorum. Direkt kavrama noktasının altına ga-, geliyor. Yani motor dönmeye başlıyor. Kavrama, kavrama noktası, e, şey, motoru güç verecek, ittirecek kadar kuvvetli değil. Yavaş yavaş gidiyor. Ama sen gazı verdiğin zaman ne yapıyor? Kavrama açılıyor ve daha, e, o dış tasla o iç tasın şey, e, kavrama plakalarının birbirine daha sert bir şekilde bastığını deneyimliyoruz orada. Ne yapıyor? Bu sefer motor bir anda kalkabiliyor, yürüyebiliyor. Yani scooter'da o manuel olarak, e, mekanik olarak ayarlanmış bir sistem var. Bunu biz ellerimizi de o aynı o mekanik bağlantı gibi kullanıyor olmamız lazım. Gazı kapatırken debriyajı kavrama noktasına çek, gazı verirken kavrama noktasına ittir. Ufak parmak hareketleriyle ister yavaşlıyorum, ister şey yaparım. Şu arka, ablanın arkasından girmeyeyim. Önemli olan şey hızımı istediğim gibi istediğim zaman yönetebilmek. Ne yapıyorum? Yavaş yarış mesela. Çok güzel bir antrenman. Bunu bir önceki videomda da anlatmıştım sizlere. Debriyajı çektim. Hafiften hızlandım. Frene bastım, yavaşladım. Hafiften hızlandım, yavaşladım. Baktım hafiften, e, sağa doğru dengem bozuluyor. Gidon çevirdim, hızlandım. Asla istop etmek gibi bir sorunum yok. Çünkü istopla alakalı bir sorunum yok. Motoruma yeterince devri veriyorum. Bakın neredeyse duruyorum.
Motorun den-, dengesi iyice sağa doğru kaçtı mesela. Bakın motoru kaç kere kavrattım, bıraktım, kavrattım, bıraktım. Yani bu, bunu yapabilmek yani size bu dönüşlerde falan çok özgüven getirir. Döndün, yavaşladın. Bir daha dönebilirim istediğim zaman. Dönüşümü iyice daraltabilirim. Gidon turunu sonuna kadar dayadım mesela. Şu an bu motor bundan daha keskin bir dönüş yapamaz. Yani biraz daha hızlanıp belki biraz daha yatmam lazım. Bakın kavruyorum, bırakıyorum, kavruyorum, bırakıyorum. Dönüyorum sürekli. Bakın bir sonraki dönüş için mesela kuvvetlice gaz verdim. Ne yapıyor? Bu beni soldan denge noktamı sağa doğru fırlattırıyor. O gücün elimin altında olması lazım. Aynı scooter'daki gibi. Scooter'da ne yapıyorsun? Sadece gazı çevirdiğiniz zaman aslında bu e, manuel olarak elinizdeki debriyajın mekanik e, bağlantısı scooter'da cereyan ediyor. Sanki gazla debriyajınız mekanik olarak bağlıymış gibi hareket etmeniz lazım vitesli motorda ki adam gibi yönetebilin. Bakın her şekilde çok rahat bir şekilde dönersiniz. Gazı kapattığım anda debriyajı çektim. Baktım, gördüm kim geliyor, kim ne yapıyor. Yani trafikte çünkü kör noktalarınızdan araçlar çıkacak, bir şeyler olacak. Aynayı kontrol edeceksiniz, bir şeyler yapacaksınız. Belki aynanız görüş açınıza birisi girdiği zaman aksiyon almanız gerekecek. Hızınızı değiştirmeniz gerekecek. Yani motorun en güvenli olduğu alan e, an dik olduğu zamandır. Ve iste, e, bu dik olduğu zamanlar haricinde de e, eğer gaza hükmedemezseniz bu sefer ne olur? Motoru dikleştirmek sizin kas gücünüze kalır. Ama eğer motorun gücüne hakimseniz bu konuda hiçbir problem yaşamazsınız. İstediğiniz zaman gaza verirsiniz. İstediğiniz kadar motoru yatırırsınız. İstediğiniz hızla dönersiniz. Ve asla sizi motor beklenmedik bir hareketle karşılamaz. Ama örnek veriyorum. Gazı bıraktınız. Dediniz ki yani debriyajı bıraktınız. Ben böyle dönüyorum.
İşte gazı bıraktım, ne oldu? Ha, şimdi ben motorun insafına kaldım. Bakın hani tecrübeli bir sürücü olmama rağmen ben bile korktum. İşte rölantideyim. Ne yapıyorum? Şimdi motor mesela yokuş yukarı çıkmaya çalışıyor. Rölanti iyice zorladı. Motora da motor bu kadar düşük devirde güç üretmemesi lazım normalde. Böyle bir de, e, rölantide dönüş diye bir şey yok ama hani dönülebilir mi? Dönülür. Bakın döndük. Döndük. Bakışımızı aldık, döndük. Ama bu sefer bak yokuş yukarı çıktığım için yavaşladım. Yavaşladığım için dönüşümü yumuşatmak zorunda kaldım. Ama aday bunu şey yapamayabilir. Öngöremeyebilir. Motor hızı yavaşlayacak mı, hızlanacak mı? E, panik yaptı mesela, fren yaptı. Fren yaparsak ne olur? İyice sıkıntı yaşar motor. Bakın saymaya çalışıyor. Yani zar zor kendini iyi şekilde ileri götürmeye çalışıyor. Ha dediler ki örnek veriyorum iki. iki daha rahat. Ya bu sefer ne? Daha sert dönmek lazım. Bak iki şey de çıkmıyor. Yokuş yukarı çıkarken mesela sıkıntı yaşıyor. Ben debriyaj çektim. Bu sefer debriyaj çektiğim zaman o rölantide mesela. Rölantide bir sıkıntı oldu. Debriyaj çektin. Hani kenara çıkacaksın falan. Stres oldu. Bir şey oldu. E bu sefer ne aldın? Gazı verip şu şekilde kavratıp bu hareketi yapamıyor aday. Bu sefer ayağını koymak zorunda kalıyor. E bu ayağını koyduğu zaman da e, sınavdan kaldın, şey yaptın falan filan. Ama hani aday baştan hızını istediği gibi yönetebilecek konusunda kendine özgüven duysa, özgüven duyacak becerileri kazansa e zaten kapalı alan eğitimine gerek kalmaz. Ha, burada işte vücut pozisyonudur, bakıştır vesaire. Bunlar önemli şeyler. Ve bunlar motosiklete hakim, hakimiyeti çok rahatlatan, kolaylaştıran şeyler. Yani bakın ben neredeyse hani kameranın ufukta hiç değişmiyor ama e, motorun altında bir sağa bir sola slalom yaptığını görüyorsunuz. İstediğim hızda yapabilirim bunu. Hani özellikle sınav alanından çıktım, şey yaptım. Bakın arabaya denk geldim mesela, istediğim hıza düştüm. E, yatırmam mı gerekiyor? Ya bu sefer gidonu içeri doğru çok çevirmiyorum. İlk kontrol hareketimi güzel bir şekilde yaptıktan sonra şöyle. Hani nereye hedefliyorsam, ön tekerim nereden geçsin istiyorsa sigaranın etrafından döneceğim mesela. E ne oluyor? Sağ, sola dönemeyeceğim. Buradan sağa dönerim.
Yani size tavsiyem şu ki, e, kurs motorunu bulduğunuz zaman hocanızdan şunu isteyin. Yani olabildiğince bir yavaş yarış. Yine şu alandan çıkayım. Olabildiğince yavaş yarış. Kavrama noktasının altına getirin. Zaten anlarsınız. Bakın hızlı gittiğiniz zaman kavrama noktası nasıl bulur motor giderken? Gidiyorsunuz, debriyaj çektiniz. Motor akıyor. Bakın biraz şu anda kavrama noktasına geldim. Bir milim altındayım. Hafiften salıyorum. Gazı verdikten sonra gaz da şu kadar bir şey. Şu gazı veriyorum. Hemen gazın üzerine debriyajla kavramayı yüklüyorum. Gazı verdikçe kavramayı açıyorum. Gazı verdikçe kavramayı kavrama noktasının üzerinden daha bırakmaya başlıyorum. Adım adım. Gaz verdikçe kavramayı açıyorum. Gaz verdikçe kavramayı. Şu an gazla sıfır, kavrama noktasının altındayım bakın. Tam gaz debriyaj çekili değil. Motor akabiliyor ama çok yakınım. Şimdi vermeye başlıyorum ve debriyajı da salıyorum. Yavaşça. Gazı ne kadar açarsam o ikisi birbirine bağlıymış gibi. Sağ elle sol el birbirine bir bağlıymış gibi. Ama sol el o kadar ufak bir hareket yapıyor ki. Sağ el de çok ufak bir bilek hareketi yapıyor aslında. Bunu ikisini güzel bir şekilde kombine edebildiğiniz zaman arkadaşlar geçemeyeceğiniz bir sınav yok. Sınavı da geçemeyeceğiniz bir motor yok. Örnek veriyorum. Geldim. Şurada durmak istiyorum. Durdum. Sonra bir daha yatırmak istiyorum. Bakın hani bunu rölantiye bindirmekle falan yapamazsın. Bindirdim, kaldırdım. Yine devirdim. Yani bu da güzel bir egzersiz ama bu zor bir şey tabii. Kavrama noktasını buldum. Kavrama noktasını bulmak neden önemli? Çünkü o özgüven. Örnek, örnek veriyorum. Sıfırdan o kavrama noktasını aramak, sonuna kadar çektim mesela. Sonuna kadar çektim. Motor akıyor. Motor hızımı ayarladım, döndürdüm. Bakın motoru daha çok bağırttım. Çünkü bilmiyorum. Bir belirsizlik var. Motor daha çok bağırsın ki debriyaj kavrama noktasına hızlı bir şekilde vurduğu zaman motoru stop ettirmesini istiyorum. O yüzden biraz daha motoru böyle bağırttırarak, daha debriyajımı kullanarak, sürttürerek ee, bir manevra sağlıyorum kendime.
Evet. Ee, debriyaj kavraması bu şekilde. Motosiklette e, scooter tipi debriyaj kavraması bu şekilde. Aslında ikisinin de tekniği aynı. Bir tanesi mekanik olarak bağlı ve önden ayarlanmış bir sistem. Öbüründe siz kendiniz bunu scooter'daki debriyaj sisteminin çalışma mantığını taklit ederek aslında motorunuza bir kontrol sağlıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz mesela gazı kapattınız. Hani birinci, üçüncü viteste o kadar böyle motor freni, işte gazı açtığınız anda bir anda böyle saçmalamıyor. Mesela ikinci, ikinci viteste geldiniz. Gazı açtınız. Zınk zınk. Bu zınk zınk sesleri duymak istemiyorum. Her şeyi yumuşatmak istiyorum. Akıcı hale getirmek istiyorum. Bunu da debriyajla sağlıyorum. Debriyaj çektim. Ama tam tam çekili değil. Stop etti. Aa, engine check kill switch'i açtık. Birinci vitese indim. Kavrama noktasını buldum. Kavrama noktasının altına getirdim. Gazı verdiğim zaman bir şey olmuyor. Rahat bir şekilde döndüm. İstediğim zaman U yapabilirim. İstediğim zaman dönüp istediğim zaman sekizin ortasında ikinci sekize geçişte çok rahat bir şekilde manevramı sağlayabilirim. sekizde nasıl bir hız ve ivmelenme? Aslında sekizin e, alt ve uç kenarlarındaki dönüşlerde, yani şu anda yaptığım kenarlarındaki dönüş bu değil. Şu anki bu kenarındaki dönüş şu sabit bir hızla yapmak istiyorum. Ama mesela e, yatış yönü değişikliğimde mesela soldan yatıştan sağ yatışa geçtim. Orada bir miktar böyle hız arttırması daha güven verir. Hem de o ikinci U, U diyeyim, yani iki tane U'nun birleştirilmişidir sekiz aslında. Buradan çapraz bir şekilde bağlarsınız. Şimdi soldan bir U çekiyorsunuz. Çapraz bir şekilde bağladınız. Şimdi sağdan bir U çekiyorsunuz aslında. Motosiklette her bir manevra aslında bir U'dur, bir şeydir. Onu da söyleyebilirim. Yani burada sabahtan akşama kadar sekiz çalışabilirsiniz. Dönüşlerinizi daraltabilirsiniz. Bunlar da önemli. Ama sekiz konusunda yapacağınız en değerli şey debriyaj ve gaz, gaz hakimiyetinizi güzel oturtmak. Motorun üzerinde durabiliyor olmanız lazım. Ayağınız yere basmadan düşecek gibi olduğunuz zaman motorun gücüyle ayağa kalkmanız lazım.
Bir sağa dengemi kaybediyorum, bir sola kaybediyorum. Evet. Bakın ne kadar ufak düzeltmelerle, ufak gaz hareketleriyle geldim. Kavşağın ortasındayım. Dikelttim motoru. Sonra bir daha yatırıyorum. Bu dikeltme yatırma ne demek mesela? Tamam, gaza hakimiz. Bir de kontra var. Örnek veriyorum. Motoru hızlı bir şekilde sola çevirmem lazım. Tak. Yatır. Motoru hızlı bir şekilde bir daha sola çevirmen lazım. Tak. Yatır. Vur. Kontrayı vuruyorsun. Solla ittiriyorsun. Hatta hani motor böyle ağır, ne bileyim, e, torkun gücün yetmiyorsa motor bir anda yatırmaya, bunları da çek. Sağ ile çek. Hani sola dönmek istiyorsun ama gidonu sağa çevir. Sağa çevirmek için ne yapabiliyorsan yap. Soldan ittir, sağdan çek. Yat, yatsın. Sonra yatıştan sonra istediğin yatış açısını sağladın. Çektin, yattı motor. Çevir içeri doğru. Şu şey vursun. Şu amortisör kovanı şeyin içerisine vursun. Tamam, kontra tekniği diyoruz. Yönlendirmenin şeyi e, ters harekettir diyoruz ama motor zaten yattığı zaman, yani şöyle göstereyim onu da sizlere. Boş vitese geçeyim. Bakın motor dik, e, şey gidon düz duruyor. Hafiften sola yatıyorum, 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 yatıyorum. Bakın gidon sağ sola dönmek istiyor. Bakın tutamıyorum. Ama lastikte bu kadar tutuş olmasa gidon çok rahat sola yatmak isteyecek. Zaten ufaktan sola doğru gitmek istediğini gördünüz. Bu gidişte e, lastiğin yerle olan sürtünmesi azalıyor. Hani şu anda çeviremedik ya bunu. Dururken mesela gidon ağırdır. Ama git motor şey durar, dururken gidon ağırdır. Ama giderken hafifleşir. Siz ters manevrayla başlattığınız hareketi motor yatışa geçtiği anda zaten gidon yine kendini sola çevirmek istiyor. Motorun ağırlığından dolayı. Ve siz bu yatış devam etsin diye aslında gidonu soldan ittirmeye devam ediyorsun. Tamam, gidon Sola dönüyor ama siz sağa doğru çeviriyorsunuz. Ç-, çevirmiyorsunuz. Sağa doğru çevrilmesi için ittiriyorsunuz ama motorun ağırlığından dolayı gidonu o kadar sola çevirmek istiyor ki kalkmak istiyor. O dengesizliği motor gidermek istiyor. Ama sizin motorun dönüşünü tamamlaması için o dengesizliğe, o yatış açısına ihtiyacınız var. O a-, yatış açısı sabit kalsın diye ittirmeye devam ediyorsunuz. Tamam, sola dönüyor ama siz soldan ittiriyorsunuz. Soldan ittirseniz de gidon sola dönüyor. Bu hocamız da bak mis gibi arkasına alıyor öğrencilerine. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın anlatıyor. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Ee, farklı motorlar var. Şöyle bir N MAX var, örnek veriyorum. N MAX'te işler çok rahat. N MAX'te çünkü gazı kapattığın zaman motor frenine sert bir şekilde düşmüyor. Motor neredeyse boşa geçiyor. Motor hızlıysa scooterlar, motor hızlı olduğu zaman da kendini, e, kavramadan düşüremiyorsa hızından dolayı bu sefer ne yapıyor? Vitesini yükseltiyor. Hani öyle bir sistem yapmış ki adamlar. Böyle şu çocuğun engel olmayalım. Adamlar öyle bir sistem yapmış ki vitesini yükseltiyor. Ne yapıyorsun bu sefer? Mesela motor frenine düşüyorsun gazı kapattığın zaman. O motor freninin torkunu düşürüyor şanzıman. Bu sefer seni bir anda hı yaptırmıyor. Hafiften yavaşlıyorsun yine. Yani sıfır motor freni diye bir şey yok hızlı giderken. Ama bu sefer ne oluyor? Motor freni seni rahatsız etmeyecek ölçüye düşüyor. Mesela trafiğe çıktık. Trafikte tabii hani, e, ehliyet sınavında bu kadar hızlı gitmiyorsunuz. Normal işte, e, bir tane yolda giden arabayı takip edecek kadar bir hız yapıyorsunuz. Örnek veriyorum. Hani vites değiştirmek. Aday vitesi unutabilir. Örnek veriyorum. Adam gidiyor. Önündeki adam çok yavaşladı. Adam ikinci viteste kaldı. Durmak zorunda kaldı. Bir şey oldu. Bu arada bildiğim kadarıyla yolda ayağı yere basmak serbest diye biliyorum. Yani niye ayağı yere basmak sıkıntı olsun? O kapalı parkurda büyük ihtimalle. Ama hani baktığınız zaman, e, trafikte bir sürü değişken var. Bir sürü belirsizlik var. Ve bu belirsizliği, e, bazı kontrol ekipmanlarını kullanmadan bu belirsizliğin içerisine dalmak Ha, dört, dörtlü yakıyorsun abula. Biz senin nereden bilelim sola gireceğini mesela. Örnek veriyorum. Sürücülerimiz de garip. Yani biz bu aracın gazının, freninin, yani o dozajlamasına her noktada hakim olacağız. Her noktada motorun e, nerede, nasıl hareket, e, tepki verdiğini, motorun hangi devirde, hangi gazda, ne kadar debriyajda istediğimiz e, gücü vereceğini bir öngörebiliyor olmamız lazım. Ve sonra da yolunu bulduğumuz zaman keyfini çıkartmak lazım. Evet. Yani video bu şekilde arkadaşlar. Sizlere ufak, nacizane, kendi bildiğim kadarıyla, herhangi bir eğitmen değilim. Bir motosikletle alakalı bir eğitim verme yetkim yok. Bir şeyim yok ama sizlerle motosiklette hakimiyet konusunda, bu hakimiyeti nasıl sağlayacağınız konusunda e, ufak tefek nasihat diyelim. Verdiğim bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Ee, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomu izlemek istiyorsanız e, kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu daha fazla kişi izlesin istiyorsanız videomu beğenebilirsiniz. Beğen tuşuna basabilirsiniz. Hatta şöyle yeni hype diye bir şey çıkmış. O hype da oldukça izlenme sayılarını arttırmak için etkili bir yöntem. Hype seçeneği de çıkıyorsa hype'ı da bana verirseniz çok sevinirim. O da ücretsiz bir konu bildiğim kadarıyla. Şimdiden hepinize ilginiz ve ayırdığınız zaman için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.